İçe bükeceğim.
Yelek Hoca'dan görüştük. Balıkesir Üniversitesi'nde Turgay Hoca yarın geliyor. Bunlar
Biraz daha sert, bükümlü olur. Hatta bunun işte kamgar denir, buharda çekilir ki böyle sımsıkı kopmasın diye yani. Sındırgı'da yapılmış olan Yağcıbedir halısının kültürel olarak toprakta yetiştirilme hadisesi ve devletin bunlardan vergi aldığını anlamamız üzerine geliştirdiğimiz proje bugün tekstile dönüştü. Yani burada bizler artık çivit maviyi, sarıyı, muhabbet çiçeğini ve kırmızı, kök kırmızısını, Türk kırmızısını toprakta kültürel olarak yetiştirmeye başladık. Türkiye'de bir ilk bu. Tabii bu boyar maddeleri içeren bitkileri yetiştirdikten sonra bunları pigmente dönüştürebilmek, bunları farklı alanlarda renk olan her şeyde kullanabilmenin yolları açıldı. Ve burada 0-6 yaş grubundaki çocuklara biz şu anda giysi dikmeye başladık. Ve bu yeni kumaşlar üretmeye, kumaşı dokumaya başladık. Ve bunu da doğal boyalarla üretilen Türkiye'nin tek ve ilk ve tek merkezi de Sındırgı'da kurulmuş oldu.
Ucu çok açık projelerin. Buradan da ilerleyen şeyler olacak. Kurutma tesisinden de ilerleyen şeyler olacak. Sındırgı'nın da önü çok açık. İnşallah çok daha güzel şeyler yapacağız.